Merhaba sevgili balıklar. Yaşamınızın akışının hızlanmasını isteyeceğiniz ve tez canlı hareket etmeye eğilim gösterebileceğiniz bir gündesiniz. Ancak alacağınız haberlerle bazı noktalar üzerinde durup sakince düşünmeniz de gerekebilir. Bugün 17 Temmuz 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Sabah 03.58'de Balık burcundaki Ay, İkizler burcundaki Venüs'le kare açı yapacak ve boşluğa girecek. Kısa bir süre sonra saat 07.08'de Ay Koç burcuna geçiş yapacak. Sabah saatlerinde değişen enerjilerle birlikte güne enerjik ve coşkulu başlayabiliriz. Ay-Jüpiter üçgen açısı iyimser beklentileri arttırdığından daha girişken ve cesur davranmamız mümkün. Ancak sabırsız ve düşüncesiz eylemler gereksiz riskler almamıza neden olabilir. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Yengeç burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. İletişimlerde yanlış anlaşılmalar ve karışıklıklar olabilir. Yazılı ve sözlü iletişimlerde daha dikkatli davranmalıyız.